Gel Gökhan.
Merhaba abi. Abi az evvel İsmet Ali'nin evindeydim. Bütün ekip şeflerini topladı. Ben vardım, Remzi vardı, Halit, Şerif, bir de Fatih.
Generaller gidince albaylara kaldı ha? İyiymiş. Yine racon masalını anlattı mı size?
Kendi tarafına çekmeye çalıştı bizi. Ama biliyorsun uzun yıllardır Bici'yle çalışırım. Eğer o sana biat ettiyse affedersin ama bize yemek düşer. Bizim de racondan anladığımız bu.
Eyvallah eyvallah sağ olasın. Bu racon masalına inanan oldu mu orada?
Fatih ile Şerif kaldı, biz kalktık.
Fatih ile Şerif ha? Mobilyacı Şerif. Güzel. Fatih'e zaten hiç şaşırmadım. Topçu onun yalakasıdır. Bunların babası arkadaşmış ne falan işte. Bir şey bir şey. Babası babasını kurtarmış zamanında. Türk filmleri gibi. Böyle şeyler çok canımı sıkıyor benim ya.
Şimdi ne yapacağız peki abi?
Ne mi yapacağız? Fatih ile Şerif'i ziyaret edeceğiz. Kart vizitimizi bırakacağız. Ya dur dur sakin ol sakin sakin. Şerif'le konuşacağım. Nerede?
Aşağıda, atölyede çalışıyor.
İyi. Git haber ver geldiğini. Ya da dur dur dur. Ben haber veririm. Kolay gelsin Şerif. Maşallah üstte mağaza, altta atölye. İşleri bitmişsin.
Allah'a çok şükür. Bir sıkıntımız yok.
E tamam bizim de gözümüz yok. Allah daha çok versin.
Bu ziyaretin neye borçluyum? Ya da şöyle sorayım. Derdin ne?
Derdim ne? Derdim Şerif, çağımızın hastalığı. Unutkanlık. Vallahi yanılmıyorsam sen bu marangozluk işlerine böyle bir mahalle arasında ufak bir atölyede başlamıştın değil mi? Ondan sonra dostların seni korudu, kolladı. Tepeye yerleştirdiler. Ama gün geldi de sen o dostlarını unutuverdin.
Benim tek dostum İsmet Ali Topçuoğlu'dur.
Burada önemli olan Ali Veli Selami değil Şerif. Şirket. Seni zengin eden de şirket, unutma. Şirketin başında o olur, bu olur, fark etmez. Sen senin üstündekilerin biat ettiği kimseye biat edecektin.
İsmet Ali'yi vuran adam mı söylüyor bana bunları?
Bir gün geldi işler değişti Şerif. Ne yapalım yani? Padişahlar da delirip tebaasına zarar vermeye başlayınca tahttan indirilirler. Hatta bazılarını anneleri kardeşleri falan indirmiştir. Burada odun keseceğine aç biraz Osmanlı tarihi oku.
İsmet Ali'ye verdiğim sözden dönmem ben. Benim gözümde hala büyük patron odur. Ben beni yerden kaldıran eli kesmem. Başka söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyin. Yoksa defolun gidin mekanımdan.
Bir de insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır derler. Sen mi hayvansın, ben mi insan, neyim ben ya? He? Laf anlatamadım sana.
Bırakın lan! Bırakın! Bırakın! Bırakın lan! Bırakın! Çok pişman olacaksın Ertan. Başın çok ağrıyacak.
Başım ağrıyacak öyle mi? <laughs> Sen şimdi böyle söyleyince aklıma bir tane fıkra geldi. Nasrettin Hoca bir gün yolda gidiyormuş, tamam mı? Bir tane adama rastlamış çıkmış, hocam demiş. Allah aşkına bana bir akıl ver, ne yapayım? Başım demiş çok ağrıyor. Hoca da demiş, benim dişim ağrıyordu, ben çektirdim. Anladın espriyi? <laughs> Çektirdim demiş.
Kılıçla geldin. Kılıçla gideceksin Ertan. Unutma bu sözümü.
Ben kılıç kullanmam, tabanca severim. Ulan var ya hep merak etmişimdir ha. Bu çivi tabancaları acaba insan etini delip geçiyor mu?
Bırakın lan.
Ulan var ya şimdi daha da meraklandım ha. Acaba bu insanın kemiğini deler geçer mi? Tut bakayım kafasını.
Bırakın.
Vay anasını be. Deliyormuş.